Tomurcuğun ablası mı? Vav, hediyelerini almışlar bunlar. Bravo. Bakalım sınıfa. Ay ay ay, ne güzel çocuklar. Karnelerinizi aldınız mı? Aferin. Tomurcuk nerede? Gitti mi Tomurcuk? Tamam, ona çok selam söyle, tamam mı? Benim yerimi öp onu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın çocuklar. Evet, burası da büyük abi ve ablaların okulu ha? Büyükler için. Ana kreşi arkamda. Büyükler burada. Wow, çok güzel.
Giden gelmiyor, giden gelmiyor. Bizim de erkek Aynen, ben hep kızıyorum yani hep yine seninki önce çıkıyor. Benimki çıkmaz. Benimki artık çıksa hiç hali yok ya. Ay, hiç. Rahatsız ya. Söylesem mi ki acaba? Kırmızı mı? Çocuk hepsine herhalde. Bunlar bir kağıdı var ya. Sen şimdi E, al getir yavrum.
Arya, abla karnesini aldı, hediyesini aldı, gelecek, tamam mı? Morali çok mu bozuk?
Lollipop istiyor.
Ha, lollipop mu istiyorsun sen? Abla getirecek sana lollipop. Ablayı bekliyoruz.
Çantasına koymuşlar.
Karnesiyle gelsin.
Tamam mı? Hadi gel.
Hep beraber eve gideceğiz.
Açtım oğlum.
Abası mı olmuş? Tamam, dur bekleyelim abayı. Ne söyleyeceğim bana? Ha?
Bana yapasla.
Lollipop mu alayım? Tamam ya, ben sana her şeyi alırım konam. Hadi okulla gezelim böyle. Ha? Okulu altın üstüne getirelim. Evet, hoş geldiniz diyor bak. Arya, ne yapalım? Evet. Hadi gel gezelim, devam edelim. Ne var ne yok bakalım şöyle. Evet, yukarıya çıkmıyoruz ama Asya. Bak Atatürk, gel. Gel bak. Bak Atatürk, gördün mü? Bak ne mutlu Türk'üm diyene. Gördün mü? Muhteşem ya. Muhteşem, süper. Bana bir poz ver bakalım. Süpersin. Benim güzel kızım. Abasta mı olmuş? Tamam. Bak Atatürk, gördün mü hep? Asya. Arya, Atatürk gördün mü bak burada. Hadi koş bakalım. Hadi ablayı alalım gidelim. Karnesini aldı mı?
Süper, çektim. Tamam. Asya karneni aldın mı? Aferin benim kızım. Bakayım bir. Wow, çok güzel. Çok beğendim Asya. Başarılar sana. Asya, görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Her şeyi hak ettin bugün. Luna Park'a gidiyor muyuz?
Evet.
Tamam. Buradan da markete gidelim. Her şeyi alalım, tamam mı? Seviyorum seni. Bir öpücük at bakalım. Aferin kızıma.